Merhaba GeForce Now oyuncusu izleyicileri. Bugün Apex oynuyoruz. Daha fazla Apex videosunun gelmesini isterseniz yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Aynı zamanda videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Şimdi günün 4. Apex videosunu çekiyorum. İlk 3 videoda ilk 3 dakikada öldüm. O yüzden şimdi bir Bloodhound alayım.
If the gods will it, we will.
3 el Crypto aldım. Hiçbir şey yapamadım. Bildiğiniz üzere Apex'e bu Olympus map'i geldi.
And looting, amigo.
Sonra bu Horizon karakteri geldi.
All right, I'm gonna be honest. I'm afraid. I'm really afraid.
Tam burada. Sonra uçan araba geldi.
<laughs> I'm just kidding. Nothing scares me.
Bu yüzden Apex artık bir süre sadece Olympus map'ini veriyor. Yani her Olympus map'i geliyor.
Introducing your champion.
3 video çektim. Üçünde de ilk 3 dakikada öldüm. Ben ne yapayım 3 dakikalık videoyu. Bak adamlar geliyor. Jump Master. Hemen başta atlıyorlar. Bana kalırsa git buraya abi. Bak en temizinden.
I say we land here. Let's land here.
Lan benmişim.
Loud and clear.
O zaman şimdi şurada atlasak.
I hear ya.
Prepare for battle.
Check this out!
Oha. Oha. Ne kadar iyi lan.
We could check out here.
Şöyle çakılalım. Burada kimse yok herhalde. Aa, var bir takım var.
Yeah, now we're talking.
Yo, şey lan, klon bu.
Let's do this.
Değil mi klon? Ha, uçan araba. Buraya adam geldi.
We have the benefit. We are inside the ring.
Ready, set, go!
Ufak çaplı bir deprem oldu sanırım. Şunları alalım. Şunu alalım. Buraya biz girelim. Yan tarafa bizim adam girer. Girmedi.
Get the bamboozling.
Üst katı yok mu ya bunun? Şu envanteri bir temizleyelim. Bu gerçi gerekliler de vardı. Lan.
It's go time!
Bunu al.
Evo shield here.
Şimdi Division oynasak fena olmaz.
Level 2. Found an extended energy mag here. Level 3.
Spitfire çıksa daha güzel olur da.
Çok yarım yamalak loot yapmışlar ya. Yo, girmişler buraya. Ben arabayı alacağım.
Shotgun ammo.
Araba nerede? Şurada bir yerde araba vardı. Hah, burada.
We are made greater by this mount.
Hadi arabaya binmeden kullanıyorum.
I no ride's complete without me screaming woo out the window.
Bu zıplasa daha güzel olurmuş ya. Zıplamıyor değil mi?
Should I do it now?
Yani.
Got a helmet here, amigos. Level 2.
This is my stop.
Hells yeah. Let's go, go, go.
Kask aldı değil mi? Aldı.
Oh yeah, let's roll.
Sen de bin. Gidelim. Dın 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 dın. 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 Dın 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 dın. Dın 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 dın. Şimdi nerede? Safe'deyiz. Şöyle bir gezelim. Adam arayalım. Mesela şunun içine girelim. Girebiliyoruz mu burada?
I'm taking a break, just watching this spot.
And I'm bored now. Jumping off here.
Yeah, let's just park this later.
Burada şunu koyalım. Loot yapalım ya.
I am dismounting here.
Loot'um çok iyi değil. Silahım olsa da mermim yok.
Already in the next ring. I smell victory.
Bunu alalım, bunu alalım.
It smells kind of like
Aha, Spitfire alalım.
Helmet here. Optics here. Mid-range.
Bir şeye ihtiyacım yok, değil mi? Buna yok, buna yok, buna yok. Ha, kask.
Hemlock here. Extended heavy mag here. Level 1.
Şu an bir ufak bir mermi ya da sniper.
Sending out my decoy. I bet that care package has some sweet gear for us.
Burada adam var mı?
Scanning the area.
Gerçi burada çok şey olmuyor ya. Bazen adam göstermiyor. Ben burayı göstereyim. Safe'in tam ucu, değil mi? Evet. Yarısı. Buranın loot'u çok iyi. Burada çok fazla mor eşya çıkıyor.
Must go faster.
Buraya lobo ile gelsen çok güzel loot'un olur. Şimdi longbow alalım. Scope'um yok ama.
Drop mu? Aynen. Biz drop'u ellemeyelim ya.
Extended light mag here.
Şöyle.
Level 2.
Dibs.
Extended heavy mag here. Level 1.
Şunu alabilirim. Fena olmaz.
Heavy ammo here.
Tamam, bu daha iyi. Şimdi bunu aktifleştirelim.
I have located the next ring. Trust your maps.
Bam, there goes a boozle!
Aa, bizim ilk yer safe'miş.
Or something like that. I didn't.
Çıkmasa mıydık? Aracımı kaybettim ya. Arkaya bir yere bırakmıştım. Ne yapıyor bunlar?
There's a great distance between us.
Burada adam yok.
All Father, give me sight.
Ha, girmeyin buraya. Lan. Lan. Lan oğlum. Ya ben isteyerek girmedim ya. En azından safe'te de gideceğimiz yer. Niye döndünüz lan? Biz daha yakınık safe'e. Aha, bu daha iyi oldu.
Target's right in front of me.
Marking our surroundings.
Tam önüm boş gibi. Yani en azından etrafım boş. Aşağı şey zannettim.
Making contact here.
Taking fire! Faster, faster, faster!
Aha, adam adam adam.
Target over there.
Dur kaç. Aa, bunu al. Bu adam yakınıma geldi ya.
Scanning the area.
Nerede? Nerede lan?
Charging shields. Come on, come on.
Aa, adam. Ben bunu alamam ki.
Getting health back.
Opening fire. Target spotted.
The fight is not even. None of us hope.
Whoa, we got another squad here.
Ben bunu alamam ki.
Taking fire! Reloading!
Ha, benim araç. Ha. Ha, şu an var ya, tam zamanında aracımı buldum.
This tiny will bear us to victory.
Give my shields a recharge.
Ha, sıkma sık. Şuraya ben gireyim.
Our enemies will struggle to track us on foot. Dismount here.
Yakında var mı? Oh, güzel.
Bless me with sight, healing my wounds.
Bunlar gelirse ben hiçbir şey yapamam. Ki gelecekler. Bakayım.
Bamboozles for the foozles. If this is coordinate line.
Gözüken yok da.
Recharging shields.
Aa, Phoenix'i bassaydım keşke.
Some of us aren't inside the ring. Just saying.
Map shows we're spread out. Just gotta patch myself up.
Şunlara basalım.
Recharging my shields.
Replicator being delivered.
Replicator on high.
Optics here.
Bizim adamlar niye orada ya?
Close range.
Taking a moment to recharge my shields.
Var değil mi? Ha, yokmuş.
All Father, give me sight.
Ses aldım gibi oldum da. Bir dakika. Şu an çok yanlış yerde durdum. Q daha dolmadı.
I just gotta patch myself up. Hang on.
Burada evlerde de pusabilirim. Ama bir adam bulsam daha iyi.
Extended heavy mag here.
Ölsem de.
Marking our surroundings.
Backpack here. Level 2. Don't worry, it won't slow you down.
Might be something good there.
Şurada çok adam var ya, oraya gideyim ben. Kaçtım ilk başta ama uzak mesafe diye kaçtım. Aa, yine koşuyor mu lan o? Bak böyle yapınca dur. Aa, harbi koşuyor.
It's go time! Throwing jump pad.
Scope mu? Oo, güzel oldu bak. 3x 3x'tir.
Half toast. Taking fire!
Bless me with sight.
Got one spotted. Dupes o'clock.
Charging up my shields.
There's one right here. Firing.
Aha, önümde.
Shots fired, and they're hitting me.
Lan. Harbi önümdeymiş.
That is the enemy. That is the enemy.
Aha, nakladım birini.
Bam to the woozle. Sending out a decoy.
Down
Lan.
Recharging. Got one here.
There is another squad. They are attacking. Reloading.
Kaldırdı ya. Ha, öldürdüm. Okey.
Took out a hostile.
Must go faster!
Şimdi buraya gideyim. Burada ben bir enerjimi fullleyeyim.
Reloading. Shot at!
Dur bir Q basalım. Ha, bizim adam gelmiş.
Scanning the area.
Okey.
Recharge.
I think this place needs a little more me. Yeah. Bad news. I'm down.
Ha, bizim adam düştü.
Target's right in front of me. Making contact here.
Kimde olsun?
Marking our surroundings.
Ha, tam da. Ha, içeride. İçeride. Ama ben bir sürpriz yapacağım.
Hostile right here, right in front of me.
Nerede lan?
Oh no, there's another squad.
Şimdi buradaydı.
Contact here.
Neyse şunu alalım.
Firing!
Şunu, şunu al. Şunu al, şunu al. Şunu al.
Care package on high.
Başka da bir şey alma.
There's one right here.
Abi bölümün orada da dur.
Got a bad guy.
Geleceğim, bekle.
Scanning the area.
Hostile right here, right in front of me.
Allah neredeler hiç görmüyorum. Önünde.
I got a bad guy.
Dur yakınlaşayım öyle sikeyim.
Come on, come on.
Contact. Reloading. I downed the hostile.
Uzaktan sıksam öldüremezdim.
That is another squad. They are attacking.
Just you and me. We'll have to move quick. That's how I like it.
More enemies down.
Reloading! There's no getting back up from that.
Allah. Bu kadar kolsuz olunmaz ya.
Blessings upon us. A replicator descends. I fire.
Bunu öldürelim.
Took out a hostile.
Whoa, you ain't messing around.
Abi. Sıkıştım arka. Arkadan da sıkıyorlar ya. Bizim adam ne yapıyor abi?
Reloading.
Onu vurdun.
The champion has been eliminated.
We took out the champ?
Beni kaldıramaz.
Oh, I didn't even work up a sweat.
Belki kaldırabilir. Bilmiyorum.
Shot at.
Kaldıramaz.
Engaging.
Yok mu lan şurada bir şey varsa var ya çok üzülürüm. Ulan be.
We all have our reasons.
Neyse. Güzel oyundu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.